Şu anda yazarken, çizerken bırakın eleştiriyi, eleştiri sınırlarını açarak bize hakaret etme özgürlüğüne sahip olanlar şu anda bizi bizim düşünce özgürlüğümüz yok diye eleştiriyor. Bunu anlamak mümkün değil. Hala kalkıp özgürlüğümüz yok diyebiliyorlar. Avrupa Birliği'nin veyahut da bazı çevrelerin hükümetimize karşı bir karalama kampanyası olmuştur. Ve biz tabii bunun Avrupa Birliği'ndeki dostlarımız tarafından yürütülüyor olması, Avrupa'nın Türkiye hakkında son derece yanlış bilgilendirilmesi için özel bir gayretin gösterildiğini görüyoruz. Tutuklu ve hükümlü gazeteciler diyorlar. Bunu Adalet Bakanım defaatle Avrupalı dostlarımıza anlattı. Tutuklu ve hükümlü gazeteciler konusunda Avrupa ve dünya kamuoyu sistematik şekilde, tamamen yanlış bir şekilde bilgilendirilmektedir. Ağaç söküldü, yok ağaçlar kesildi, bundan dolayı gösteriler denildi. Avrupa Birliği üyesi ülkelerle biz ağaç dikme noktasında şu anda rekabetteyiz. Biz ön alırız. Biz bu konuda vagon değiliz, lokomotifiz. Ve biraz da yeşile hayranım, hastayım. Bu işi çok severim. Ve bize adeta çevre düşmanı gibi bir yaklaşım içerisinde olmak, inanın bize karşı çok büyük bir haksızlık olur.